Selamun aleyküm kıymetli dostlar, kalbi, gönlü, niyeti güzel insanlar. Bugün sizlerle Fatih Sultan Mehmet'in danışmanı, hocası Akşemseddin Hazretleri'nin nasihatlarından bahsetmek istiyorum, aktarmak istiyorum. Güzelliklerin hakim olması için, güzelliklerin evimizde, yuvamızda, mahallemizde, ülkemizde yaygınlaşması için paylaşmak lazım, çalışmak lazım. Bizler yapmaya geldik, yıkmaya değil. Yıkmak çok kolaydır. Bir binayı bir saatte yıkarsınız. Ama bir binayı üç dört ayda zor yaparsınız. Bundan dolayı yıkmak kolaydır, yapmak zordur. Bizler de yapmak için uğraşalım inşallah. Akşemseddin Hazretleri'nin nasihatları. bir. Her işe besmele ile başla. Bismillahirrahmanirrahim veya Bismillah. Daima temizliğe dikkat et. Salih amel işle. Yani Allah'ın ve insanların memnun olduğu davranışlar sergile. Asla tembel olma. Namazlarını şartlar ne olursa olsun sakın terk etme. Kaderinin esiri olduğunu unutma. Kar ve zararını iyi bil. Nimetlere şükür, bela zannettiklerine sabret. İsyan etme. Dünyanın refahına mağrur olma. Zenginliğine, güzelliğine güvenme. Ne diyor atalarımız? Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter. Zenginliğine güvenme, bir kıvılcım ateş yeter. on. Kimseye eza ve cefada bulunma. Kul hakkı yeme yani. Başkası için kendisini yakıp tüketen mum gibi olma. Asla haset etme. Yani kimsenin güzelliğinin, zenginliğinin yok olmasını isteme. İmren. Bende de olsun, onda da olsun de. on üç. Gıybet etme. on dört. Kimsenin arkasından iyi olmayan taraflarını konuşma. Sana yakın olmayana sakın yaklaşayım deme. Zamanını daima iyi değerlendir. Yani geçen zaman bir daha geri gelmez. Zamanını israf etme. on yedi. Tüccar gibi verdiğini geri alma. İki kişi arasına girme.
Kadınlarla, kadınlar için erkeklerle beraber olmaktan ve onlarla çok konuşmaktan sakın. Öyle yapan kimseler yakalarını iftiradan kurtaramazlar. Şimdilerde çok duyuyoruz. TikTok'larda tanışıyorlar ve yuvalarını yıkıyorlar. Sakın onlardan olma. Dikkat et. yirmi. Yalan söyleme. Kimseye iftira etme. Evini örümcek yuvasına çevirme. Evini temiz tut, düzenli tut. Misafirlerine ve yakınlarına kapını açık tut. Ananı, babanı ve büyüklerini hep gözet. Onları başkalarına muhtaç etme. Her zaman yanlarında ol. Senden yaşlı ve mevkice yüksek olanın önünden yürüme. Şalvarını, pantolonunu yastık yapıp başının altını koyma. Dişini dişine sürtme, yani dişini gıcırdatma. Don, pantolon ve çoraplarını ayakta giyme. Seccade olarak postun beyazını tercih etme. Ekmeği ve helvayı soğuk ye, ılık olsun. Büyük bir zata unutkanlığın sebebi nedir diye soruldu. O da çok haram işleme diye cevap verdi. Işığı, mumu puf diye üfleyerek söndürme. Gece vakti ev süpürme. Gece vakti seni sıkıntıya düşürecek işlerle meşgul olma. Çok uyku yoksulluğa sebeptir. Issız yollarda tek başına yolculuk yapma. Seni rahatsız edecek olan davranışlarda bulunma. Ne diyor Peygamberimiz? Kendine yapılmasını istemediğin bir davranışı başkalarına yapma. otuz yedi. Aklına estiği gibi hareket etme. Akıllı mantıklı hareket et. Gecenin tamamını uyku ile geçirme. Seher vakti Kur'an okumaya çalış. Hatta teheccüd namazı kıl. Dahası sabah namazını kalkmayı ihmal etme. kırk. Her zaman hamd ve şükür et diyor Akşemseddin Hazretleri. Biz de bir şeyler ekleyelim. Çok ibadet eden abidlerden ol. Çok şükreden şakirlerden ol. Çok zikreden zakirlerden ol. İnsanları, hayvanları, tabiatı iyilik yap. Salih amel işleyenlerden ol.
Haramı ve helali kırı kırk yararcasına dikkat et. Müttakilerden ol. Herkese iyilik yap, canlardan ol. Evet, Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın evlatlarımızı, eşlerimizi, yakınlarımızı. Rabbim kötü insanlardan, kötü insanların kötü davranışlardan muhafaza buyursun. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.